Of ya, bugün de çok kötü yoğun işler var. Neyse bari. Şunu alayım da. Ay neden burası ıslak? Neden burası ıslak? Hemen nerede? Tay tay tay. Ay kafam karışık bugün. Hemen alayım. Ne alacaktım? Parayı alayım. Bir şeyler alırım işte. Ay. Hızlıca işe gitmem lazım. Herkese öpmem. Ay buralar neden ıslak ya? Neyse. Bari. Neyse ya, tuvaletim yokmuş. Neyse gideyim hemen.
Ya günaydın ya. Üf. Bugün iyi ki temizlik yapacağım dedim. Ay! Yerler çok ıslakmış. Hemen üstümü giyeyim, günlük üstümü. Normalde giydim. <laughs> Nerede benim o günlük giydiğim kıyafetim? Kızımın odasında tabii ki de. Ya kızımın odası bayağı da kıyafet doluymuş. Ben de diyorum bu kıyafetler neden bizde az. İnşallah çocuklar dağıtmamıştır. Aa,
Günaydın.
Kızım sakın odayı dağıtmayın.
Tamam mı anne?
Tamam ben şimdi...
Günaydın.
Hadi siz hemen bakın, sakın ha ama sakın ha şu yastıkları falan yere atmayın ha.
Tamam ben buraya oturacağım. Ben buraya oturacağım.
Ya çocuklar siz bu odanıza gitsenize.
Evet, ben ablamı uyandıracağım. Hayır ben uyandıracağım.
Günaydın. Günaydın. Kardeşlerim bakın. Bugün ne yapacağız? Evi dağıtacağız mı? Dağıtsak mı kardeşlerim?
Hayır annem kızıyor.
Ya kardeşlerim bugün temizlik günü. Anneme de zaten ben yardım edeceğim. O yüzden her yeri istediğiniz kadar dağıtın.
Annem dağıtmayın dedi.
Ya dağıtın ya. Dağıtın dağıtın. Dağıtın tamam mı? Hadi bakalım. Günaydın anne.
Günaydın kızım.
Anne ben yemek yemeyeceğim, hemen kıyafetlerimi falan durulayacağım. Durulamaya atacağım da. Annem.
Her kızım dur hemen. Çok fokus.
Fokus.
Aa, anne ne kadar hızlısın. Neyse ben kıyafetleri yıkamaya.
<laughs> Ben yerleri süpüreceğim kızım. Yerler ıslanmış ya.
Biraz da annem.
He, tamam bununla.
Neyse ben de hemen şöyle
Neyse çıkıyor anlattın.
kardeşlerimle beraber. Kardeşlerim hadi odayı dağıtın.
Ya ben buraya oturacağım. Dağıtacağız dağıtacağız.
Hadi dağıtın dağıtın.
E ben niye oturacağım ya?
Ya kalksanıza, kalkıp da dağıtın minnoş.
Bu yemeğin bir tane daha gelsin ama.
Kardeşim.
Ayıcıktı geldi. <laughs>
Hadi hadi dağıtın. Annem kızmayacak. Neyse hemen üstüme şöyle yere mi atsam? Aman bugün zaten. Anne. Benim bu kıyafetlerim pis.
Tamam kızım işte durula. Durulaman lazım zaten.
Anne ben nasıl kurulayım? Neyse hemen şöyle.
Çamaşır makinesini al. Ay makinenin her şeyini aldın mı? Hepsini al kızım. Yeter ki zaten.
Anne deterjanı.
Şöyle çamaşır makinesi şu. Tamam deterjan bu.
Anne pamuk gibi yapandan da alayım mı?
E, al.
Tamam. Şöyle. Açıl. Açsın. İlk önce yıkayalım.
Ay kapat.
Anne kim kapıyı açık bıraktı?
Ya kızım bir şey olmaz.
Eve hırsız falan girer. Ay.
Neyse la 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 la.
Anne telefondan en sevdiğin şarkıyı açıp da yap.
Kızım ya telefonu baban almış.
Aa. Şöyle hemen. Şöyle. Şu pamuk yapandan da koyayım. Şöyle bu yapılır.
Dız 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 dız. Dık.
Şimdi kurulamaya atayım hemen. Şunlar bir şurada kurusun. Allah'ım ya. Makine sus. Sus makine. Ah be durdu. Neyse şunlar kurusun.
Ya.
Kızım onları ütüledin mi? Ütü şeyi nerede kızım?
Üç şey, üç şey.
Ya kızım ben şunu şöyle.
Tamam. Anne kardeşlerim neden bize hiç yardım etmiyor?
Kızlar.
Kardeşim hemen ödeydi hadi. Tuvaletime lazım.
Boy, oğlum kıyafetini mi koyacak?
Açalım açalım. Her şeyi alacağım.
Po po po. Po po. Ay bunu koymuyorum.
Evet.
Puf. Puf.
Ya, çok iyi oldu.
Puf.
Tamam tamam tamam.
Bu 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 bu.
Bu kadar da abartma. Ya o kadar abartma.
Bu.
Ya laptopu basacaksın.
Tamam.
Nicholas.
Ay kızlar, gelin buraya.
Nicholas. Nicholas, Nico hadi gelin buraya.
Aa, ne yaptınız? Ne yaptınız burayı?
Anne ben yapmadım. Anne ben yapmadım. Lucy yaptı.
Benim adım Lucy değil, Nico.
Anne Nicholas yaptı.
Aa, ben şimdi burayı nasıl temizleyeceğim?
Anne bugün temizlik günü, biz de sana yardım edeceğiz söz.
Tamam hadi. Hadi hadi gel.
Ya. Anneciğim
Ama ilk burayı topluyorsun, sonra ablanın ütülemesine yardım ediyorsun. Onlar size de gösterecek.
tamam. Anne ekmek kızartalım mı?
Tamam. Kızartırız kızım. Siz karnınız aç olursa şey yapabilirsiniz.
Anne yemek bile yemedim ya. Benim karnım çok acıktı.
Kızım kendin hazırla işte. Neyse. Süpüreyim bari.
Airfryer. Anne Airfryer nerede?
Airfryer. Burada makine var mı?
Airfryer.
İki tane var kızım.
Airfryer diyorum anne, mini minik hani şeyimiz vardı ya, fırınımız.
He, dur dur. Burada fırın.
Açıl.
Dur kızım, ne oldu? Ne yapacağım bunu?
Anne waffle yapalım mı? Bu waffle şeyiymiş.
Tamam kızım yaparız.
Anne tuvalette bunun ne işi var Allah aşkına?
Neyse. Hadi sen ütüle şimdi onları.
Neyse öyle. Anne buralar çok dağınık ya. Nerede benim Epson'um? Ya Epson ne alaka?
Neyse süpüreyim. Şöyle pıt pıt pıt. Pıt şöyle. Pıt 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 pıt.
Pıtı pıtı pıt. Şöyle Dyson'ımla süpüreyim Dyson.
Kızım onun hemen pili bitiyor. Sadece zaten 98 ben onu doldurdum.
He.
Pıt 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 pıt.
Anne sabah ezanı okunuyor.
Süpürür mü burayı? Ay kızım evet sen de süpür. Bazı yerleri pek süpürüyor. Pıt pıt pek süpüremez. Ama süpürelim şöyle. Tamam ben şimdi diğer süpüreyim.
Kardeşlerim dikkat edin.
Şöyle. Ben de bari şurayı süpüreyim.
Anne ya bayağı tozlanmış baksana buralar.
Evet burası su oluyor kızım.
Ya hadi topla. Toplamayacağım.
Ne topla dedi annem.
Toplu diyor annem, toplu.
Anne! Anne!
Ne oluyor? Dur kızım. Şunu.
Anne ya. Şimdi bununla da mı süpüreceğim?
Ne oluyor?
Yıkıyoruz, topla. Anne.
Hani toplayacaktın? Gel otur. Kızım ben sana yardım ederim, tamam mı?
Film açın. He.
Hadi burada dur. Dur. Al şunlardan ye.
He.
Tabaktan.
Ye.
Allah'ım yarabbim. Kızım dur. Bekle.
Anne.
Gel kucağıma. Ben hepsini toplarım. Tamam mı?
Anne diyorum ki biriniz bana gelip yardım etsin.
Kızım ya dur şimdi. Elim falan toplu işte. Allah'ım yarabbim ya.
Üf anne ya.
Al çantaları şuraya asalım.
Anne oraya benim kıyafetlerim gelecek biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Kızım. Şöyle boş bir.
Anne öyle miydi o da? Ne yapıyorsun odayı?
Allah'ım yarabbim ya. Bir doğru ya. Aman. Çantalar nerede?
Çantalar annen yıkayın soyaya.
Şöyle şuraya koyalım. Kızım bak topladık işte odayı.
Annem ben de çizgi film izleyebilir miyim?
Tabii ki de. Gel bakalım. Kaygan yerde basmayacağım.
He.
Sen şuraya otur kızım. Burası hem daha iyi. Dur sana bir tane televizyon alayım. Heh. Burası daha iyi.
Anne ortaya koysana.
Tamam dur koyalım. Ay.
Anne sen kaldın.
Dur. Neyse. İzleyin şöyle.
Uzak koy anne. Gözümüz bozulacak.
Şöyle. Oldu mu?
Ay anne ya. Bayağı da dağılmış ha. Daha mikrodalgayı ben sileceğim. Çok işimiz var.
Kızım tamam işte.
Evet anne. Anne buralar bitti. Ben hemen şeye geçiyorum.
Hı.
Mutfağa. Bez nerede ya? Anne bezi nereye koydun? Ay. Bez de mutfakta olacaktı ama. Nerede bu bez?
Heh. Tuvaletteymiş. Unuttum. Yani
Kızım bez derken.
Bez derken bundan vahsediyorum. Neyse hemen ben mutfağa geçiyorum. Anne ben neden acaba buraları süpürüyorum? Şöyle hemen şuraları. Oh be. Anne ya. Anne, acil gel.
Ne oldu kızım?
Anne acil gel ya. Onu bırakıp da bizim odaya gel.
Ne oldu ya?
Gel bak ne oldu.
Ne yaptın? Hı, kızım işte <laughs> tamam.
Anne onu oradan çıkar. Çıkaramadım.
Ben hızlıca süpüreceğim şurayı Allah aşkına ya.
Anne, senin şeyin yok mu?
Ne?
Senin kıyafetlerin pis de ben hemen yıkayayım.
Tamam kızım, pis biraz da.
Tamam, babamdan da zaten çıkacaktır. Bu. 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 Ve son olarak babamdan pijaması. Şöyle hemen uçarak gideyim. Yıkanacakları hemen şuraya koyayım. Ya hemen oraya koydum. Evet. Abla merhaba. Merhaba canım. Oh be. Şöyle. Hemen. Bütün hepsini koyayım. Şöyle. Muhteşem. Şöyle. Oy. Çok ses çıkıyor ya. Oh be, bitti. Şöyle asayım. Şuraya da koyayım. Oh be. Neyse. Çok ses var.
Du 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 du.
Anne çamaşırlar yıkandı.
Tut tut tut.
Biliyorum nerede olduğunu. Üçünü.
Hamurun üstünden. Hadi.
Şöyle. Çok sıcak ya ütü. Evet, bu da tamam. Şunu alalım. Bu da tamamdır. Dın, cın, cın. Şunu hemen koyayım. Cın. Evet, tamam. Şunu da şöyle koyayım.
Başka yıkanacaklar. Hemen hadi.
Şöyle gidelim, gidelim, gidelim. Anne, ne zaman temizlik biter?
Baban gelince belki bitebilir. Daha yeni yapıyorsun.
Babam
Yarım saat önce gelecek. Hadi koy.
Yarım saat önce değil anne. Sonra şöyle koyayım.
Sonra gel.
Şöyle koyayım. Çok
Bı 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 bı. Bı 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 bı. Bı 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 bı.
Ay ya. Anne, biz ne zaman yemek yiyeceğiz?
Kızım.
Hadi anne, hemen yiyelim. Çok karnım acıktı.
Tık tık.
Tık tık.
Tamam kızım. Şunları da şuraya da süpüreyim.
Anne hadi hemen.
Sen otur. Tamam. Ben şuraya süpürelim.
Anne, bizim burada şeyimiz varken neden biz burada yiyoruz?
Balkonda da yiyebilirsin. Balkonda da yer var.
Yok anne ya.
Birisi buraya bir şeyler dökmüş ama.
Anne, kesinlikle ben su döktüm az önce. Akşamleyin.
<gasps> Tamam, buralar tertemiz oldu. Şimdi bakayım.
Du du.
Tamam. Kızım bir sürü yıkamışsın valla.
Evet anne. Yani Çamaşır makinesinin eline sağlık yani.
Tamam şimdi.
Ben yıkamadım. O yıkadı.
Ay, bu niye yok?
Nicholas. Bana da ver.
Kızım bütün 300 tane falan var bunlardan.
O. Anne, ben bundan yemeyeceğim.
Tamam kızım, bunlardan yiyebilirsin.
Şundan yiyeceğim.
Bunlarda 200 tane falan var.
Şu tabağıma koyayım.
Bak çok güzel duruyor. Mis gibi.
Kızım şey yapıyor mu?
Ne?
Yıkama. Şöyle meyveleri koyayım ben.
Anne bana meyve suyu koyma ya.
Tamam çocuklar, siz istiyor musunuz?
Anne ben istiyorum. Ben istemiyorum anne.
Düşünmeye kalsın. Aa, <laughs> dur bari.
Anne hani ekmek kızartacaktın?
Dur kızım dur be, aklımdan bir çıktı yani. Dur hemen bardağa koyalım. Al bakalım. Kızım al bakalım.
Evet anne ben istedim. Ya ne kıyas? Hi. Hi. Hi.
Aa bak, ay, meyve su içmişler Allah'ım yarabbim. Dur kızım.
Anne.
Ya dur. Söyle.
Anne hep Nicky yalnız benim şeyimi içiyor.
Dur şimdi bir ekmek kızartalım bir.
Ekmek nerede anne?
Aynen. Bir şey mi ya? Oy.
Anne.
Baksanıza.
Anne. Baksana.
Herkes çikolatalı ekmek ister mi?
Ben ama kızartılmış ekmek.
Tamam. Ay bu çok iğrenç. Hemen.
Nere?
<laughs> 3 tane falan yapalım.
Neden?
İşte. <laughs>
Ben direkten çikolata yiyeceğim çünkü.
Allah Allah. <laughs> Dur. Allah. <laughs> Kim bundan ister?
Ben.
Bakalım. Kızım sen istersen tabağının yanına koyabilirim.
Yok anne ya, ben istemiyorum. İstemiyorum. Anne ben istiyorum.
Tamam.
Anne onlar nimet. Yere koyma.
Şöyle.
Ziyan olur.
Oy. <laughs> Bakın. Ay bu çok kötü oldu ya. Dur kızım.
Anne.
Efendim.
Onlar nimet, yere koyma.
Ya tamam yere koymuyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Anne.
Anne. Sabahtan beri anne dediniz. Anne anne.
Anne ya. Babam olsa babam derdim ama sen varsın. Ablacığım ben de varım. Ablam da var. Neden bir kere anne diye bağırıyorsun? Yani kız. Yani şey. Neydi adı?
Nikola.
Hayır. Nicholas. Kitty miydi adın? Ha, Kitty.
Kitty değil benim adım. Nick.
Nick. Nick. Nick. Bir kere yani anne dedin ha.
Yo, ben demedim anne.
Nicholas sen mi dedin?
Yo, ben de demedim.
Kim dedi o zaman? Biriniz dediniz.
Bilmiyorum ben, bilmiyorum. Neyse. Ben de kendime havuçlu yapacağım.
Anne havuçlu mu? Neyse ya, sen senin tarzına göre.
Şöyle bari koyayım bir tane. Ya bitmiş ya. Neyse ben de havuçlu.
Havuç. Havuç. Annem. Benim güzel annem.
Ya anne anne yapıyorum mu?
Tamam. Anne yemeğimizi yiyelim hadi.
Hadi yiyin artık. Herkes şöyle koyabilir. Yani. Dur şuraya koyabilir.
Bulaşık yıkama makinesi almadık mı biz?
Kızım aldık.
Hangi, nerede? Neyse tamam ya. Şaka yapıyorum. Ya bu neden çıkıyor? Anne ben ama yemedim. Nicholas ne yedi? Aa, ben daha doğrusu istemedim. Daha doğrusu.
Ben odama gidiyorum.
Nicholas sakın dağıtma ablacığım.
Yo, ben tablet oynayacağım.
Anne.
Efendim.
Hadi gel. Nicholas. Gel bakayım ablacığım. Tamam. Elinde de tablet var hala. Oy, işten geldim. Bugün de hiç yoğun değildik ya. Yoğunuz zannettim, yoğun değildik. Ev tertemiz.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Arkadaşlar like bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Like bekliyoruz. Like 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 like.
Like Like yağmuruna tutun bu videoya.
Çok öpüyoruz. Hoşçakalın. Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz.